Herkese merhaba. Ben İlker Akanter, Teknoloji Odası'nın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Sizlere bu yakınlarda A F M F ikinin yani A M D'nin Fluid Frame for Motion muydu? Öyle A, Fluid Frame Motion, öyle bir şey işte. Bir türlü söylemeyi öğrenemedim onu. Nasıl büyük bir balon olduğunu, el konsollarında hiçbir şekilde işe yaramadığını, daha beter genel performansı düşürdüğünü dile getirmiştim. Ondan önce de Lossless Scaling diye harika bir uygulamadan bahsetmiştim ve bu uygulama dedi ki gerçekten işe yarıyor. Bazı oyunlarda işe yarıyor. Geçenlerde bu uygulamayı üç sıfır sürümüne güncelledi. Yazan arkadaş ya da arkadaşlar ekip olarak mı yazıyor? Ben bildiğim bir kişi yazıyor ama. Ve üç sıfırla gerçekten harika bir hale gelmiş. Bugün ofiste birazcık kurcaladım. Hatta bir de short çektim. Eğer Instagram'dan takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Bu tür shortları kaçırmamış olursunuz. Şimdi son zamanlarda en çok vakit geçirdiğim oyun Path of Exile iki ve bu gerçekten yani frame yönünden birazcık sistemi zorlayan ve, e, nasıl tarif edeyim size? Yani kastıran bir oyun. Normalde o kadar kasmaması lazım sistemin ama bu kastırıyor. Durum böyle olunca da açıkçası elde oynamak işkence haline geliyordu. Aslında oyun neredeyse gamepad'le oynansın diye yapılmış bir oyun. Ama akıcı olarak çalışmıyordu. İşte bin iki yüz seksene sekiz yüz çözünürlük, işte medium low arası grafik ayarlarına getiriyordum. Ondan sonra F S R'ı falan açarsam da gö-, çözünürlük, görüntü gerçekten leş gibi oluyordu. R S R'yi falan açıyordum. Uğraştırıp da uğraştırıyordu yani. Lossless Scaling üç sıfırda ayarları üç, e, üçüncü sürüme alıp ondan sonra X üç yani üç kat daha fazla F P S verecek hale bir getirdim. bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüze aldım aynı grafik ayarlarında. Böyle kırk elli F P S arası ite kaka çalışan oyun çok daha net görünüyor ve F P S seksen yüz arasında. Yani bayıldım gerçekten. Dedim ki short'ta bunun ben videosunu çekeceğim size. Takipte kalın. Aha da bugün o videoyu çekeceğim. Şimdi bu programı bilmeyenler için söyleyeyim. Steam'den satın alabiliyorsunuz. Zaten çok pahalı bir şey değil. üç dört dolar bir şey herhalde şimdi. Bilgisayar açtığımız zaman bakarız. Abi alın mutlaka. Sizin şeyinize dursun, inventörünüzde dursun, library'nize dursun daha doğrusu, inventory değil. Library'nizde dursun, oyunlarda kullanın. Özellikle el konsolu sahibiyseniz gerçekten muhteşem. Ama ben bugün bilgisayarda da deneyeceğim. E, R T X dört bin altmışlı sistemde de deneyeceğim. Yani şöyle söyleyeyim. Orta direk ya da giriş seviyesi bir bilgisayarda bu program ne kadar işe yarıyor? A F M F daha mı iyi yoksa bu program mı daha iyi? Ona bakacağız. Şimdi gelin. Ha, bu arada görüntülerin hepsini kamerayla çekeceğim. Neden? E çünkü, e, cihazların kendi ekranlarından kayıt alırken de bir frame kaybı yaşıyoruz ya, işlemci ve G P U kullanıyor. Onu e, harcamak istemiyorum. Direkt saf performansını göstermek istiyorum size. O yüzden şimdi gelin önce Lenovo Legion Go'daki performansına bakalım. Ondan sonra bilgisayar tarafına geçeceğiz.
Lenovo Legion'un karşısındayız. Önce bir iki şey göstereceğim. Şimdi test edeceğim bir tanesi Need for Speed Unbound. Onu bir açalım. Buradan A M D Fruit Motion Frames. Doğru söyledim bu sefer. Okudum çünkü. <laughs> Kapattık. Ondan sonra diğerine geçelim. Path of Exile iki. Path of Exile iki de burada zaten kapalı. Tamam. Bunu da böyle kapatalım. Niye minimize ettiysek. Steam'i açalım. Şimdi önce Lossless Scaling fiyatına bakmak istiyorum. Abi üç buçuk dolar. Tamam mı? Bak. Uygulama bu. Lossless Scaling. üç buçuk dolar ben videoyu çektiğim tarihte. Açalım önce. Hem bundan önce nasıl kullanıldığını falan göstermiştim aslında ama yine de göstereyim. Şimdi buradaki en önemli olay şu kare oluşturucu kısmında L S F G üç sıfır, L B G T gibi okunuyor yani, neyse. L, Netflix'le alakam yoktur, onu da söyleyeyim. Ee, L S F G üç sıfır almanız lazım. Ondan sonra modu üç x ya da dört x seçebilirsin ama dört x aldığın zaman bilgisayarın biraz kuvvetli olması lazım. Neden diyeceksin? Çünkü bu, e, animasyonlarda kopmalar olabiliyor. İşlemciyi de kullanıyor çünkü bu. O yüzden X üçe Lenovo Legion Go'da gayet performans çalışıyor. Ölçekleme türünde ben F S R seçtim. Sen buradan istediğine bakarak tek tek kontrol edebilirsin. Ben F S R'da gayet memnun bir performans aldım. G-Sync desteğini açtım. E, monitöre falan da bağlıyorum çünkü. Monitöründe G-Sync desteği var. Onun için ben açık tutuyorum. F P S göstergesini açın ki ne kadar fark olduğunu görün. Ondan sonra diğer ayarlarda bu şekilde. Birden fazla G P U kullanıyorsa bilgisayarınız, notebooklar mesela. Buradan G P U seçebilirsiniz. Buna garibanın zaten bir tane olduğu için onu herhangi bir şeyini değiştirmiyorum. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra şunu şöyle bir minimize edelim önce. Ondan sonra gelin oyun açalım şimdi. Path of Exile ikiyi açalım. Şimdi şu noktadan sonra videoyu kesmemeye çalışacağım. Önce şunu göstereyim. Oyunu bilgisayarın hangi ayarlarını? yirmi beş watt'ta kullanıyorum. Bakın buradan gözüküyor. Benim özel ayarım. Fan'da performans modunda. Tamam. Bu şekilde ayarladım. Kapatalım. Oyunun ayarlarına bakalım. Full ekranda çalıştırıyorum. V-Sync kapalı. bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz. Upscale yok. Kendi çözünürlüğü. Aşağı doğru inelim. Texture medium'da. Diğerleri de bu şekilde. Aynı size story'de gösterdiğim gibi. Low ayarlara yakın. Multi işlemci kullanımı açık.
Bu şekilde. Nvidia Reflex de kapalı. Şimdi şey kaydetme. F bire bastığımız zaman oyunda buradan bize gösteriyor. elli beş F P S diyor. Sağda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben zoomlarım gerçi şu, burada görürsünüz. Şu anda elli beş F P S'i bu şekilde oyun oynuyor. Bu arada oyun ilk çıktığından bu yana biraz toparlamışlar performansını. Fena olmamış. Oyunda hareketleri aha da böyle. Şimdi bir Windows tuşuna basalım. Şuradan Lossless Scaling'i açalım. Ayarları yapmıştık daha önce değil mi? Şuradan ölçekleye basıyoruz. beş saniye içinde de oyuna geri dönmemiz lazım. Oyunun görüntüsü bir gidecek gelecek. Gitti geldi. otuz dört F P S'e düştük elli beşten. Neden? Çünkü bu da bilgisayarın gücünün yarısını kullanıyor neredeyse. Asıl baz F P S'imizi otuz beşe düşürdü. Ama oyun şu anda yüz F P S'te. Gayet akıcı bir şekilde. Hatta şöyle yapalım. Azıcık da oynayayım sizin için. Çünkü boş tarlada gezmenin çok da bir esprisi yok. Bir bakalım. Bir iki düşman keselim. Hah, geldik bak hop. Şunu bir gönderelim. Ölüyorum. Daha support gem ayakladık. Şunu da keselim. Aynen bu şekilde. Şu bitsin. doksan yedi. Hadi o topaçı göstermeden bir daha bir saldıralım. Ama bunu vurunca yine şey geliyor ya. Aha ölüyorum yine. Önümde kamera olduğu için ekranı kameranın ekranından görmeye çalışıyorum. O yüzden tam bakamıyorum ekrana. Kötü oynuyor da diyebilirsiniz. Neyse şimdi bu bu şekilde. Buradan çıkalım. Bir de araba yarışı açalım. Ben bu Frame Generation muhabbetlerinin hepsini Need for Speed oyununda deniyorum. Çıkalım. Exit Path of Exile diyeyim. Bak çıkınca direkt kapattı. Şimdi bunu minimize edelim. Bir de Need for Speed açalım. Need for Speed Unbound'u açtık. Hemen size şuradan bir grafik ayarlarını göstereyim tekrar. Bu arada bunu ilk defa videoda deneyeceğim ben de ama şu menü geçişindeki yavaşlığı bile görebiliyorsunuzdur. Bir akıcılık yok. bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz çözünürlüğündeyiz şu anda. Dynamic Resolution Scaling kapalı. Herhangi bir F S R falan açık değil. Grafik ayarları da medium'da. Bu şekilde şöyle biraz ilerlemeye çalışalım bakalım.
Yani oynanır mı? Oynanır ama bir altmış F P S'in akıcılığı yok. Yani frame'de bir kopukluk yok. O güzel. Nerede bir atlama falan yok. Hatırlıyorsanız A F M F ikiyi açtığımız zaman buralar bayağı bir sıkıntılıydı. Şimdi Lossless Scaling'i açalım. Aynı noktaya geldik şimdi. Lossless Scaling'i açalım. Nerede bizim Steam? Lossless Scaling'i de çalıştıralım tekrar. Çünkü temin Windows'un bir güncelleme yaptı. O yüzden yeniden başlatmak zorunda kaldım. Ayarlar bir önceki gibi hiçbir şey değiştirmedik. Ölçekle diyorum ve oyunu açıyorum. Ekleyelim. Evet, gitti. Gelir herhalde şimdi. Yakalayamadı. Böyle durumlar olabiliyor. Tekrar deneyeceğiz. Ölçekle diyeceğiz. Geri al diyelim. Bir daha ölçekle diyelim. Oyunu yakalayamayacağı tuttu değil mi? Bir daha deneyelim. Program kapattı kendini. Arka planda E A app'i alıyor olabilir. Onu şöyle bir kapatalım. Ölçekle diyelim. Need for Speed'de maalesef hata veriyor. En azından bunu da öğrenmiş olduk. Belki bunun için bir yama çıkar. Belki Need for Speed tarafından çıkar. Belki de Lossless Scaling tarafından çıkar. Neyse, şimdi gelin bir de bilgisayarda, masaüstü bir bilgisayardaki performansına hep birlikte bakalım. Bilgisayarı çalıştırdım. Şimdi size buradaki ayarlarımı göstereyim. Ötekinin aynı aslında. Yine L F, L S F G üç sıfır seçili. X üç modunu aldım. F S R, G-Sync desteği açık. Diğerleri her şey aynı. Bu şekilde duruyor. Şimdi aynı oyunu bir tekrar açalım. Path of Exile ikiyi deneyelim. Şimdi diyeceksin ki ekran niye böyle garip gösteriyorsun bize? Çünkü bu monitör yirmi bire dokuz bir çözünürlük, ultra wide. O yüzden böyle bir kenardan görüyorum. Görmeniz gereken nokta şu kısımda olacağı için de böyle yaptım. yetmiş beş F P S'te çalışıyor şu anda oyun baz olarak. Ayarları göstereyim. R T X dört bin altmış bu arada makinenin özelliklerini hemen ekranda şu anda yazarım. Öyle çok ahım şahım bir makine değil. Ryzen üç bin altı yüz işlemci, on altı gigabayt RAM var, iki çarpı sekizlik, sekiz gigabayt da R T X dört bin altmış var. D L S S ayarlı. Bu D L S S'i kapatacağım. N I S olarak alacağım. No upscale. Hatta N I S'e alınca çok kötü oldu grafikler. Dynamic Resolution. Evet, kapattık. Default upscale yok. iki bin beş yüz altmışa bin seksende.
Her şey en yüksekte bu oyunda olabilecek. Target frame rate'de yüz yirmi yapalım. Ne yüz on sekiz duruyorsa tamam şimdi. Bu şekilde altmış F P S'te çalışıyor. Önce şuraya şöyle gezelim de bu daha sonra gelsin. Ya da dur, geldiyse hadi şunu gö- gönderelim. Ulan gelene bak. <laughs> Öldük. <laughs> Şaka gibi. Neyse. Şuradan devam edelim önce biz. Şu kısımdayız. altmış F P S'te falan çalışıyor. Şuradan büyütürüm ben size. Şu anda tam altmış F P S'te. Lossless Scaling'i çalıştıralım. Ölçekle diyelim. Evet. Geldi şu anda. yetmiş beş neden? Çünkü V-Sync açık. V-Sync açık olduğu için yetmiş beşte. Hemen onu düzeltelim. Şuradan off. Evet, bunu yapsak da monitör yetmiş beş hertz olduğu için şu anda yetmiş beşe kilitledi. Normalde şunun üç katı vermesi lazım. elli üç F P S ya. Yani yüz elli F P S gibi çalışması gerekiyor. Bunu aşmanın bir yolu var mı? Varsa yorumlara yazın lütfen. Ben bir de şuradan bakayım. Aa, burada yırtılmaya izin ver varmış ya. Bakayım. Düzeltçi mi? Evet. Düzeldi. Bak şu anda kırk sekize yüz kırk F P S'e döndü oyun. D L S S ile bu şekilde çalışmıyor. D L S S'te yetmiş beş F P S'te falan geçiniyoruz. Ne çok yaratık geldi böyle. Şöyle biraz oynayayım, performansına bakın. Yani D L S S ile uğraşıyormuşum ben. D L S S ile boşuna uğra-, oynamışım bu oyunu. altmıştan kırk beşe düşürdü F P S'i. Ama baz F P S gayet arttı ve dediğim gibi A F M F'deki gibi s-, ekranda gösterdiğini vermiyor diye bir şey yok. Harbiden de veriyor yani. O yönden gayet başarılı. Yani böyle karşınızda paldır küldür dalıyorum. İzliyorsunuz da bayağı bir patlamalı efektli bir oyundayız şu anda. Bari bir şey atsaydın ya.
Seni de keselim çıkalım. Level atladım sayenizde. Evet. Yani oyun yağ gibi akıyor. Grafiklerde bozulma var mı? Şöyle biraz yakınlaştırayım. Kenarlarda çok hafif bozulmalar var gibi açıkçası. Bunu size söyleyebilirim. Ama uzaklaştırdığında oyunun hızında onu gözün seçmiyor. Yani benim gözüm seçmiyor. Yani bu arada kırılma var dedim ya, evet bak V-Sync'i şey yaptığımız için var. Yani yüksek hertzli bir monitörün varsa yağ gibi akarsın. Hoppa. Çıkalım. Need for Speed Unbound burada da var. Bir de bunda deneyeceğim bakalım. Öbüründe hata vermişti. Legion Go ile mi alakalı yoksa bilgisayar oyunun kendisiyle mi alakalı, ona bakalım. Şimdi ayarlara bir bakalım. Grafik ayarlarına. Full screen'ı belki temin o yüzden hata verdi. Borderless'ta kullanıyormuşum. Full screen'ı aldım. Normal iki bin beş yüz altmışa bin seksen çözünürlüğümüz. Dynamic Resolution falan kapalı. D L S S var. D L S S'i kapatacağım şimdi. Evet, kapattım komple. Frame Generation'ı da kapatacağım. Diğer her şey Ultra'da. Şöyle bir dönelim. Bakalım. Yani oynanıyor ama bir altmış F P S değil. Tamam. Şöyle bir geri geri süreyim tekrar. Lossless Scale'e gidelim. Belki de full ekran olmadığı için o sıkıntıyı yaşamışızdır. Bakalım şimdi yakalayabilecek mi yoksa çökecek mi oyun? Yakaladı. Evet. Sol üst köşe oyun otuz altı F P S ama yüz on gibi çalışıyor. Evet abi, fark var. Gerçekten. Gerçekten fark var. Yani canavar gibi çalışıyor. D L S S'le bu F P S'leri alamıyorum ben. D L S S ile yetmiş arasında falan görüyor. Şu anda oyun otuz F P S gibi çalışmıyor. Onu da açık ve net söyleyeyim size. Yani bunu kendi gözünüzle görmeniz lazım. Yani üç buçuk dolar yüz liradan biraz pahalı. Neredeyse bir paket sigara parası. Bir dilim pizza parası. Herkes öyle diyor. Abi sen de her şeyi diye pizzaya bağlıyorsun diyor. Pizza ile örneklendiriyorsun diyor. Aynen öyle. Pizza ile örneklendiriyorum. Abi bak ne donma ne bir şey. Hiçbir şey yok. Yağ gibi çalışıyor. Bak. Grafikleri de çok güzel bu arada. Herhangi bir sıkıntı yok. on numara beş yıldız.
Gelin şimdi son bir kere programla ilgili fikirlerimi, düşüncelerimi sizlerle paylaşayım. Bak şurada ışık yanıp sönüyor, görüyor musun? Bu normalde ben konuştuğum zaman yanıp sönüyor. Bilgisayarın fanı öyle bir ses çıkartıyor ki bu makinenin fandayken bile yanıyordu. Takılı kaldı. <laughs> Şimdi lafı fazla uzatmayalım. Bildiğiniz gibi ekran kartları, yeni ekran kartlarının piyasaya çıktığı dönem. Yakında yeni ekran kartları gelecek. Nvidia beş bin serisini, işte A M D kendi neslini çıkartacak. Fiyatlar ateş pahası. beş bin doksan, iki bin dolar. Bu program üç buçuk dolar. Mevcut sistemine bu programla ufak bir doping yaparak beş bin seksen, beş bin doksana yakın bir performans alabilirsin. Sonuçta üç x yapıyor. dört x denemedim. E, yorumlara baktım çünkü o kadar deneyecek zamanım yoktu ve gece şu anda saat on ikiye yakın. E, yarın sabah da kalkıp işe gideceğim saat yedide. O yüzden olabildiğince, e, açıklayabilir, sizlere fikir verebilir. Hızlı bir video çekmeye odaklanıyorum. Bedava abi. Alın. Yani al dursun kenarda. Lazım olur. Mutlaka lazım olur. Ha, online destekli oyunlarda hile olarak sayılıyor mu bilmiyorum. Onu araştırın. Counter Strike'tır, Valorant'tır. Ondan sonra aklıma gelenler bunlar. Overwatch'tur. Mesela ben oynuyorum. Marvel Rivals'tır. Bunda arka planda bunu hile olarak algılayıp size ban yapıyorsa abi kullanma. O oyunlarda kullanma. Onu araştırın mutlaka. Ben araştırmadım. Video editlerken araştırmış olursam eğer, unutmamış olursam ekranın şu kısma yazarım. Yazmamışsam araştırmamışımdır. Onun haricinde ama mutlaka ama mutlaka herkesin elinin altında olması lazım. Single player oyunlarda falan böyle araba yarışıdır, işte Path of Exile. Path of Exile multiplayer bir oyun aslında. Onu arka planda açtım, çatır çatır oynadım. Yarın ban yememiş oynamaya devam edersem bir sıkıntı yok demektir. Yani üç buçuk dolara yüz liraya R T X beş bin doksan, beş bin seksen sahibi oluyorsun. Bunu aldığın zaman bilgisayarın nasıl bir performans artışı sağlayacaksa aha bu da sana aynı performansı veriyor. Ben bunu asıl R T X dört bin yetmişli bilgisayarımda merak ediyorum. Onda iki yüz iki yüz elli F P S'ler alabilecek miyim acaba? Bununla ilgili de bir short çekerim. Instagram'da paylaşırım. O yüzden Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edin mutlaka. Valla program hakkında söyleyeceğim her şeyi söyledim. Sizin yorumlarınız varsa evet bu program gerçekten güzel ya da benim bilgisayarımda çalışmıyor. Neden? Çünkü benim bilgisayarımın özellikleri şöyle şöyle şöyle. Yani ortaya bir lafı atıp çekilmeyin. Çalışmıyorsa, bir sorun yaşıyorsan bilgisayarın özelliklerini yaz ki bilelim neden senin bilgisayarında ne var, neymiş senin bilgisayarın ve neden çalışmıyor. Bunu bilelim. Biz de yorum sahibi olalım, fikir sahibi olalım. Ondan sonra belki çözebileceğimiz bir şeydir ya da bizim başımıza gelirse de ha diyelim bunda bundan neden, nedeniyle çalışmıyormuş. Bilmiyorum, öğrenmiş oluruz ama Need for Speed'de falan canavar gibi çalışıyor.
Ee, YouTube'da bu programla ilgili son güncellemesinden sonra bir sürü, e, video çekmişler. Onlara da mutlaka göz atın derim meraklandıysanız. Ben bayıldım. Yani ilk aldığımda açıkçası bu kadar çok beğenmemiştim programı. Ama bu üç sıfır haliyle muhteşem olmuş. Nvidia D L S S dört sıfırı getiriyor. Ondan sonra Lossless Scaling'de üç sıfır ile Nvidia'yı tokatlıyor. Abi üç buçuk dolar program. Yani böyle bir program yani ben yapsam para göz adamım ben. <laughs> elli dolar altmış dolardan falan satarım. Kimse de almaz. <laughs> Elimde patlar proje. Adam üç buçuk dolardan peynir ekmek gibi satıyordur. Yani alın abi. Bulunsun. Kütüphanenizde bulunsun. Steam kütüphanenizde. Ondan sonra mutlaka kullanırsınız. Gerçekten çok leziz olmuş. Muhteşem olmuş. Adam demiş al bunu, bilgisayarın gücünü ben senin. Tam olarak üç x arttırmıyor. Neden? E, çünkü F P S'te bir düşüşün oluyor ya sonuçta. Atıyorum işte. Ne dedik? elli beşten kırk üçe düştü. Yani elli beşten kırk üçe ne kadar? Yaklaşık bir yüzde yirmi beş kaybın oluyor. Yani senin bilgisayarın yetmiş beş çarpı üç, yani yüz iken üç yüz vereceğini iki yüz yirmi beş veriyor. Anladın mı? Yani iki buçuğa yakın bir F P S artışı sağlıyorsun sen. Abi çok iyi. İki katı bile sağlasa çok iyi. İki buçuğu geçtim. İki katı bile sağlasa çok iyi. Üç buçuk dolar. Para değil. Adam benim reklamımı yap-, bana para vermesi lazım. Çok pis reklamını yaptım çünkü bu videoda. Ama tabii ki bu tamamıyla sizleri bilgilendirmek ve sizlere faydalı olabilecek içerikler üretmek için çekilmiş bir video. beş kuruş vallahi geçiyorsa namerdim. Keşke geçse. Vergisini de veririz ama geçmiyor. Uzun lafın kısası. Abi öneriyorum. Alın alın alın. Bulunsun. Kullanırsınız mutlaka. Muhteşem bir program olmuş. Hele üç sıfır sürümüyle dört sıfırını üç buçuğunu düşünemiyorum. Eğer adam çözmüş artık çünkü işi. İlk başlarda bu kadar dediğim gibi verimli değildi ama muhteşem olmuş. Çözmüş. Bundan sonra üstüne de koyacaktır. Ekran kartı alacak, bilgisayarın değişecek bütçen yoksa al. El konsolunda bile bu kadar akıcı oyun oynatıyorsa, ki el konsolları gerçekten böyle kıt kanaat güçle çalışan, e, bilgisayarlar diyeyim size. Normal bilgisayarlar uçuyor. Mutlaka bulunsun. Videoyu beğendiysen de aboneliğini alırım. Abone değilsen. Bir de sosyal medya hesabında paylaşla, bak böyle bir kel herif var. Böyle güzel video çekmiş. Sen de izle diye. Daha ne isteyeyim ben sizden? Daha ne isteyebilirim? İstemiyorum ama sizin kendi keyfinize kalmış. Süper teşekkür yapabilirsin. Kanala katıla tıklayabilirsin. Katılı hala güncellemedim. üç kuruş paraya katıl. on lira falan ne? Bana onun yarısı geliyor zaten. beş lira falan kazanıyorum ben. O YouTube bayağı bir kesiyor onda. Yani öyle çok yüksek paralar da değil. Tıklarsan da hora geçer. Ne diyeyim? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum size. Benim için iyi geceler. Sizin için hayırlı günler olsun efendim.